Arkadaşlar bu hafta ispat yöntemlerinden olan son konularımızı bitireceğiz. Kümeleri içeren ispatlar, aksini ispat ve tümevarımsal, matematiksel tümevarımsal ispatlarımız kaldı. Bunları da bu hafta işleyeceğiz. Şimdi kümeleri içeren ispatta, şimdi matematik e, kitaplarında kümeleri içeren ispatlarımız e, çok fazla olacak. Yani sizler artık e, önceden hep matematik dersleri hep kümelerle başlar. Ama şimdi göreceksiniz ki kümeleri içeren ispatlar çok fazla olacak ispat konularınızda. Özellikle lineer cebir dersinde e, yine karşılaşacaksınız bu küme kavramlarını çok fazla olarak. Önce biz e, kümeden önce belli bir şu tanımları bir hatırlatalım. Elimizde A ve B iki tane kümemiz olsun. E, A ve B, A kartezyen B kümesi nasıl tanımlıyorduk? Öyle X, Y'lerden oluşuyor ki X A'nın elemanı Y B'nin elemanı biçiminde tanımlanıyordu. A birleşim B nasıl tanımlanıyor? Öyle X'lerden oluşuyor ki X eleman A veya X eleman B'den tanımlanıyor. A kesişim B X'lerden oluşacak. Öyle X A'nın elemanı ve X B'nin elemanı olacak. A fark B e, öyle X'lerden oluşacak ki X A'nın elemanı olacak ama X B'nin elemanı olmayacak. A'nın tümleyeni ise E fark A biçiminde tanımlanıyor. E burada e, e, bu süslü P A kümemiz neyi veriyor bize? A'nın bütün alt kümelerinin kümesini veriyor ve buna biz A'nın kuvvet kümesi diyoruz. A'nın kuvvet kümesi diyoruz şuna. Ve bunu P A şeklinde gösteriyoruz. X'in bütün alt kümelerinin, A'nın bütün alt kümelerinin kümesini oluşturuyor. Şimdi burada bizim ilk ispatımız şu olacak. A eleman A önermesi nasıl ispatlanır? Öncelikle buna bakacağız. Şimdi burada önce ortak özellik yöntemini bilmemiz lazım. Ortak özellik yönteminde nelerimiz var ona bir bakalım. Ee, şimdi burada ortak özellikte bir A kümesini nasıl tanımlıyoruz? Öyle x'lerden oluşacak ki P X önermesini sağlayacak değil mi? P X burada x hakkında bütün hüküm bildiren bir açık önerme biçiminde olacak. A kümesi P X önermesini doğru yapan bütün x değerlerinden e, oluşuyor. Örneğin e, x e, bir x tam sayısı olacak e, ve, e, ve x öyle x'lerden oluşacak ki x tam sayıdır.
E, buna baktığımız zaman e, neyimiz oluşuyor? Mesela bütün tek sayıları ne yaptık? Biz bu biçimde ifade ettik. Bakın şu bizim neyimiz oldu? Bir P X önermemiz oldu. Mesela şuna bakalım. N doğal sayı ve N tektir. Kümemizi ne yaptık? Belirledik. Ortak özellik yöntemini kullandık burada ve kümemizi bu şekilde e, yazdık. Yine şurada e, x doğal sayı ve a böler x olacak ve kümemizi ne yaptık? Liste biçiminde yazdık. E, A B eleman Z kartezyen Z, B eşittir A artı beş biçiminde olacak. Bakın şu bizim artık neyimiz oldu? Bir P X önermemiz oldu. Yine şu bizim bir P X önermemiz oldu. E, bir nesnenin e, X P X kümesine ait olduğunu nasıl göstereceğimiz e, göstereceğimizi biz burada ne yaparız? Aslında anlarız. Demek ki ben ne yapmam lazım? Mesela bir e, şu X P X kümesinin bir elemanı olması için, e, bir A elemanının bu kümenin elemanı olması için P X önermesini doğrulayan tüm X'lerden oluşuyor değil mi bu? O zaman P X önermesini doğrulaması lazım. Yani A eleman P X olduğunu göstermek için P A önermesinin doğru olduğunu göstermemiz yeterli olacaktır. E benzer şekilde mesela şuradan e, diyorum mesela X eleman P Z diyor. Bir de burada bir koşulumuz var. Mesela bunda olduğu zaman ne olması lazım? Önce X'in bir P Z'nin elemanı olduğunu bilmemiz, e, göstermemiz lazım. Bir de şuradaki önermemizi sağlatmamız lazım. E, o halde şöyle söyleyebiliriz elimizdeki e, önermemizi. A eleman P X önermesi nasıl ispatlanıyor? P A'nın doğru olduğu gösteriliyor. Yani sadece bu şu, şu ispatlanırken, mesela bunu ispatlanırken e, P A'nın doğru olduğunu göstermek yeterli oluyor. Şurada ise A eleman X eleman S, P X nasıl ispatlanacak? Burada ise A elemanın S olduğunu doğrulayacağız. Sonra da P A'nın doğru olduğunu göstereceğiz. Şimdi demek ki bizim e, bir e, kümenin bir e, bir elemanın e, bir kümeye nasıl ait olduğunu şu iki metodu kullanarak ne yapıyoruz? Gösteriyoruz. Şimdi örneklerimizi inceleyelim bakalım. A kümemiz var. Öyle x'lerden oluşuyor ki x bir doğal sayı ve yedi böler x kümesinin bir elemanının nasıl olduğunu söyleyelim bakalım. Bir A kümesi ona nasıl, bir A elemanı ona nasıl ait oluyor onu gösterelim. Şimdi burada benim P X önermem nedir? Şuradan. Şudur değil mi bir P X önermem? Aslında baktığım zaman iki tane önermemden oluşuyor P X'in. Bir X'in doğal sayıların elemanı ve yedi böler x ile temsil ediyor benim elimdeki P X önermem.
O zaman A kümemi bu biçimde de yazabiliyorum. A öyle ki X, P X biçiminde yazabiliyorum. Mesela yirmi bir. Bu kümenin elemanı mı? E, yirmi bir bu kümenin elemanı olması için değil mi? yirmi bir. P yirmi birin sağlanması gerekecek. P yirmi bir sağlanıyor mu? P yirmi bir sağlanıyor mu? Baktığım zaman yirmi bir doğal sayı mı? Evet. yedi bölüyor mu yirmi biri? Evet. O zaman P yirmi bir doğru. Doğruysa o halde yirmi bir A elemanı, yirmi bir eleman A'dır olur. Mesela yedi ya da on dörde bakalım. on dört A kümesinin elemanı mıdır? A kümesi elemanı olması için o, şurası x eşittir on dört olacak. O zaman P on dördün sağlanması gerekecek. P on dört doğru mu? on dört doğal sayı mı? Evet. Ve yedi böler on dört mi? Evet. O zaman P on dört önermemiz doğru mu? Doğruysa on dört de A kümesinin yine elemanı oldu. Evet. E, mesela sekiz. sekiz e, e, A kümesinin elemanı mı? P sekize bakıyoruz. sekiz doğal sayı mı? Evet. Ve yedi böler sekiz mi? Hayır. O zaman P sekiz yanlış olduğu için sekiz eleman değildir. A olur. P eksi on dört de yanlış olduğu için eksi on dört eleman değildir. A elde ederiz. Yani şu bu örneğimiz şuna bir şu konuya ait bir örnek oldu. İkinci olarak şu örneğe bakalım sekiz ikide. A öyle A kümesi öyle x'lerden oluşuyor ki N'nin alt kümelerinin elemanı, N'nin oluşturduğu, N'nin bütün alt kümelerinin kümesinin bir elemanı olacak. Yani N'nin kuvvet kümesi şu, değil mi? N'nin kuvvet kümesinin elemanı olması lazım. X. Yani buradan şunu diyeceğiz. X'imizin aslında alt küme N olması gerekiyor. Şimdi ve X'imizin eleman sayısı ne olması lazım? üç olması lazım. Yani şu mutlak değer X'ten kastı eleman sayısının üç olması lazım. Şunu diyor. E, N'nin alt kümelerinden oluşacak. Yani e, N'nin alt kümelerini alacağız. üç elemanlı alt kümelerinin bir e, kümesini veriyor bize A kümesi. O halde mesela bir tane küme almışız bakın. dört, on üç, kırk beş. dört, on üç, kırk beş bunların hepsi e, N'nin alt kümesi değil mi? N doğal sayısının alt kümesi. Evet. Yani şu küme pardon şu küme ben şuna ne diyeyim? A kümesi demeyeyim de ne diyelim şuna bir e, bir x bir kümesi diyorum. Şu bir x bir kümesi. x bir kümesine baktığımız zaman bu N'nin alt kümesi midir?
Evet, N'nin alt kümesidir. Birinci koşulumuz sağlandı. Yani N'nin alt kümesi olduğuna göre x bir eleman buradan P N'dir diyoruz. Onun alt kümesi oldu çünkü. Eleman sayısı kaçtır? Eleman sayısı da nedir? üçtür. Ya o halde şuradan x birim ne oldu? üç oldu. üç olduğuna göre bu kümem, yani şu belirlediğim dört, on üç, kırk beş kümem, yani x bir kümem neyin elemanı oldu? A'nın elemanı oldu. Şimdi aynı şekilde mesela bir, iki, üçe baktığımız zaman bir, iki, üç şu küme, yine şuna da ben x iki diyelim. x iki A'nın elemanı mıdır? Bakalım. A'nın x iki kümemi belirledim. x iki kümem N'nin alt kümesi mi? Evet, N'nin alt kümesi. Peki e, eleman sayısı kaç? Eleman sayısı da üç. E, o zaman buradan tabii ki deriz ki e, şu alt kümesi olduğundan dolayı x iki neyin elemanı oluyor aslında? P N'nin elemanı oluyor. Bunu sağlatıyoruz. x ikinin mutlak değeri dediğimiz şey eleman sayısından kastediyor. O da üçe eşit olduğuna göre şuradaki önermemi de sağlıyor. O zaman biz buradan diyoruz ki x iki elemandır A kümesinin diyoruz. Değil mi? Başka bir örneğimiz var. Mesela şuna da ben x üç dedim. x üç N'nin x üç kümesine baktığımız zaman aslında x üçün eleman sayısı üç. Ama e, bu e, P N'nin alt kümesi değil x üç. Yani x üç eleman değildir P N. Neden eleman değildir P N? Çünkü e, elimizdeki baktığım zaman x üçe orada bir eksi bir var. Eksi bir doğal sayıların elemanı olmadığından dolayı e, x üç e, yani e, x üç N'nin alt kümesi, yani doğal sayıların alt kümesi değildir. Alt kümesi değilse o zaman P N'nin elemanı olmuyor. Bu olmadığından dolayı elimdeki şu küme A'nın elemanı olmuyor. Sanırım burası da yani e, şuradan bir e, A eleman, X eleman S, P X'e örnekte olmuş oldu şu örneğimiz. Evet. Şimdi e, şu sekiz üç ve sekiz dördü size e, bırakıyorum. E, A alt küme B önermesi nasıl ispatlanır? İkinci bir e, önermemiz var ve bu nasıl ispatlandığını inceleyelim.
Şimdi A, A alt küme B önermesini ispatlamak için A'nın her elemanının B'nin de elemanı olduğunu göstermemiz lazım. Yani aslında biz şu önermeyi ispatlayacağız. Eğer A eleman A ise A eleman B oluru ispatlayacağız e, ifademizde. O halde bunu ispatlamamız için iki tane yöntemimiz var. Birisi doğrudan ispat, diğeri de dolaylı ispat. E, olmayan ergi yöntemini de kullanabilirsiniz. Ama biz yani A alt küme B'yi ispatlamak için A eleman A ise A eleman B olur önermesini ispatlamamız gerekecek. Ve ispata doğrudan ispatla başladığım zaman kabul edelim ki A eleman A olsun diye kabul ediyoruz. A'nın B'nin elemanı olduğunu söylüyoruz ve sonuç olarak A eleman A olması A, A eleman B olmasını gerektirir diyoruz. Buna göre A alt küme B'dir diyoruz. Aslında burada bir evrensel niceleyici de var. Eğer A eleman A ise her A elemanını da içeriyor bu önemli. Yani her A eleman A için A eleman B oluru da söylüyor. E, dolaylı ispat olarak nasıl ispatlarız? Dolaylı ispat olarak da bu defa ne yaparız? A'nın B'nin elemanı olmadığını kabul ediyoruz ve orada neyi bulacağız? A'nın A'nın elemanı olmadığını bulacağız. Bu da bize şunu veriyor. Yani A eleman B olmadığı zaman A, A'nın da elemanı olmuyor. Yani bu da A alt küme bize B'yi ne yapıyor? Veriyor. Evet, e, bir örneğimize bakalım. Şurada iki tane örneğimiz var. Eğer e, X eleman e, tam sayı ve on sekiz bölüyor X alt küme, X eleman tam sayı altı bölüyor X olduğunu gösteriniz. Yani şu biz benim A kümem olsun. Değil mi? Şu kümemde ne olsun? B kümem olsun. O zaman ne yapacağız? Hangi önerme? Yani benden istenen şey A'nın alt küme B olduğunu göstermem lazım benim burada. O halde ne, ne de demiştik? A, A eleman A olsun diye başlıyoruz. A'yı A'nın elemanı olsun diye başladık, seçtik. A A'nın elemanıysa ne olur? A bir tam sayıdır ve on sekiz böler A olur değil mi? Buradan küme bilgimizden bunu yazdık. E, on sekiz A'yı böldüğüne göre e, A eşittir on sekiz C olacak şekilde bir C tam sayısı vardır diyoruz. A'yı bu şekilde düzenledik. Baktık ki eğer şu da bir tam sayı olduğuna göre A eşittir altı çarpı bir K gibi bir tam sayı oldu. Buradan A'nın altıyı böldüğünü, e, altının A'yı böldüğünü söylüyoruz. Zaten A'mız neyin elemanıydı? A tam sayı.
ve altı A'yı bölüyor ise ne diyeceğiz buradan? A'nın e, A eleman X eleman tam sayı altı böler X'i ne yapıyoruz buradan? Elde ediyoruz. E bu kümede B kümesi olduğuna göre, yani biz A'dan aldığımız A eleman A olması için neyi gösterdik? A eleman B olması gerektiğini ne yaptık? Gösterdik. Bu da bize neyi veriyor? Şurada A dediğimin bir alt kümenin B'nin alt kümesi olduğunu gösteriyor bize. Başka bir örneğimizde e, yapalım. E, X eleman tam sayı e, ve iki böler X ve X eleman tam sayı dokuz böler X alt küme X eleman tam sayı altı böler X olduğunu ispatlayınız. Şimdi şuraya ben A bir diyorum. Şuna da A iki diyorum. Şuna da B diyorum. Aslında benim ne oldu elimdeki ispatım? A eşittir A bir kesişim A iki oldu. Yine biz neyi göstereceğiz? A'nın alt küme B olduğunu göstereceğim. Yani ben A eleman A ise ve A'nın B'nin elemanı olduğunu göstermem gerekiyor. Şimdi A, küçük A'mız A'nın elemanı ise bu hem A birin hem A ikinin elemanı olacak. Ve ispatımızda oradaki kesişim kavramını da ayrıca kullanacağız. Şimdi ne yaptık? Yine kabul ettik ki A eleman şu büyük A'dan aldığım olsun dedik. Yani hem A birin hem A ikinin elemanı olsun diyoruz. O zaman e, ne yaparız? E, İkisinin de elemanı olduğuna göre hem A birin hem A ikinin elemanı olduğuna göre A bir tam sayıdır. iki bölüyor A oluyor. iki böler A ise A eşittir iki C olacak şekilde bir C tam sayısı vardır. Şimdi A, A ikinin elemanı ise o zaman dokuz böler A olur. A eşittir dokuz A olacak şekilde bir D tam sayısı vardır deriz. Bu, e, bu A, bunu buradan aslında şuradan A eşittir iki C olduğuna göre A'nın çift olduğunu söyleriz ve A dokuz D olduğundan dolayı e, buradan ne, hangi sonucu çıkartırız? Bakın A çift, A eşittir iki C ise A'nın kesin çift olduğunu biliyoruz. Bir de A eşittir dokuz D olduğuna göre bunun çift olabilmesi için ne olması lazım? D'nin çift olması sonucunu bu ikisinden çıkartıyoruz. Eğer D çift olmasaydı tek olacaktı. A tek olacaktı. O da olmayacaktı. O zaman D çift e, oluyor. D çift ise D yerine iki E olacak şekilde bir tam sayı yazıyorum. Bakıyorum A eşittir dokuz D. D yerine de bunu yazdım. altı çarpı üç E şeklinde yazılabildi. Buradan ne yaptık? Bu şekilde yazılıyorsa altının A'yı böldüğünü göstermiş olduk ve buradan A'nın bu kümenin elemanı olduğunu söyledik. O kümemiz de bizim neydi? B kümesinin elemanıydı.
Yani ben şuradan büyük A'dan eleman aldım. Onun B'de olduğunu ne yaptım? Elde ettim. Evet. Şimdi yine bu da başka bir örneğimiz. Onu da e, yaparsınız. E, bura, bu da yine benzer şekilde bir örnek. A, A ve B iki küme olsun. P A birleşim P B'nin A birleşim B'nin alt kümesi olduğunu gösteriyorsunuz. Yani buradan bir eleman alıp bunun elemanı olduğunu ne yapıyoruz? Gösteriyoruz. Şimdi e, A eşittir B önermesi nasıl ispatlanır ona bakalım. A eşittir B önermesi e, iki şekilde ispatlayacağız. Şimdi ben A'dan aldığım her eleman B'de olacak. B'den aldığım her eleman A'da olması gerekiyor. O zaman benim ispatımda A alt küme B ve B alt küme A'yı ispatlamam gerekiyor. Yani ispatımız şu şekilde olacak. A eşittir B'yi ispatlamak istiyorsak A alt küme B olduğunu ispatlıyoruz. Sonra B alt küme A olduğunu ispatlıyoruz. Sonuç olarak A alt küme B ve B alt küme A olduğu için A eşittir B olur diyoruz. Örneğimize bakalım. Şimdi elimizde e, iki tane küme verilmiş. Mesela ben şuna yine bir A dedim. Şuna da bir B kümesi dedim. Hatta şu B bir olsun. Bu da B iki olsun. Şu da B olsun. Şimdi ben ne yapacağım? A'nın alt küme B olduğunu, B'nin de alt küme A olduğunu ispatlamam gerekecek. Önce A'dan eleman aldık. A kümesi dediğim kümeden eleman aldık. O zaman baktığım zaman bunun elemanıysa, A kümesi elemanıysa küçük A'mız A bir tam sayı ve otuz beş A'yı bölüyor olacak. otuz beş A'yı bölüyor ise A eşittir otuz beş C'yi elde ederiz ve öyle olacak şekilde bir C tam sayısı var olduğunu söyleriz. Buradan niye elde ederiz? A eşittir otuz beş ise beş çarpı yedi C'den ve A eşittir yedi çarpı beş C şeklinde yazabiliriz. Şu ifade beşin A'yı böldüğünü söyler. Bu ifade yedinin A'yı böldüğünü söyler. O halde e, e, neyi elde ederiz? E, beş A'yı böldüğünden dolayı A eleman bu kümedir. Yani B bir kümesi olur. yedi böler A olduğundan da e, A eleman B iki kümesi olur. A hem B birin hem B ikinin kümesi olduğuna göre, yani o ikisinin kesişimini de B ile göstermiştik. Demek ki A neyin elemanı oluyor? Onların kesişiminin olduğu B'nin elemanı olduğunu göstermiş olduk. Yani bunu ne yapıyoruz? Elde ediyoruz.
Şimdi B'den eleman alıyoruz. B'den eleman aldığımız zaman her iki kesişimden alacağız değil mi? Bir eleman aldık. Hem B birin elemanı olacak hem B ikinin elemanı olsun diyoruz. O halde B birin elemanı ve B ikinin elemanı yazıldığından beş A'yı bölüyor, yedi A'yı bölüyor. Buradan A eşittir beş C, A eşittir yedi C sayıları vardır diyoruz. beş ve yedi tam sayıları A'nın asal çarpanları olduğundan dolayı, A'nın asal çarpımı beş ve yedi tam sayılarını içerdiğinden dolayı buna göre A beş, yedi çarpı beş tam sayısı A'yı böler diyoruz. A'da neyin elemanı oluyor? A, A eleman Z otuz beş böler N oluyor. Yani bu da bizim büyük A kümemizi veriyor. İki yönü de ne yapmış olduk? İspatlamış olduk. İspatımızı bu şekilde de bitirmiş olduk. Şunlar da yine benzer şekilde ne yapılabilir? İspatlanabilir. E, bu ispatları yine kümeler şeyinde e, konusunda ne yapacağız? Değineceğiz. Şimdi mükemmel sayı örneği şeyini vermiş. Ben mükemmel sayının kendisini tanımlayacağım. Çok fazla mükemmel sayı üzerine örnekler verildiği için çok fazla detayına girmeyeceğim. Mükemmel sayı kendisinden küçük pozitif tam bölenlerin toplamı yine kendisine eşit olan bir P doğal sayısı da mükemmel sayı diyoruz. Örneğin altı, bir, iki, üç yani kendisinden küçük tam, pozitif tam bölenleri bir böleni, iki böleni, üç böleni. Onları toplayıp bize, bize neyi veriyor? altıyı veriyor. yirmi sekiz, bir, iki, dört, yedi, on dört pozitif bölenleri topladık. yirmi sekizi verdi yine. E, dört yüz doksan altı yine aynı şekilde bir sayı. Yani pozitif bölenlerini topluyoruz. Bize pozitif bölenleri kendisini veriyorsa o sayıya mükemmel sayı diyoruz. Ee, bunu da genel kültür olsun diye verdim. Burada örnekler var. Ee, yani başka zaman bu örnekleri inceleriz. Bir de şurada bir tane daha tanım vardı. Onu da e, onu da vereyim. E, mükemmel sayılarla yakından bir ilişkisi olan iki üzeri n eksi bir formundaki asal sayılara Mersenne asalları adını veriyoruz. Şimdi burada mükemmel sayılarla ilgili örnekler verildiği için ben çok fazla bu konuya giriş yapmıyorum. Yani kümelerle ilgili şeylerimizde e, o orada bir bir e, elemanın, bir kümenin bir elemanın nasıl olduğunu, işte iki bir kümenin alt kümesi olduğunu, iki kümenin birbirine, bir kümenin bir kümenin alt başka kümenin alt kümesi olduğunu ve iki kümenin birbirine eşit olduğunu göstereceğimiz e, e, ispatlar bizim için önemlidir. Buradaki e, soruları da size e, bırakıyorum. Ödev olarak e, yapmanızı istiyorum.